Iğdır'da Çevrimiçi Müstehcenlik Operasyonu, yedi şüpheli gözaltına alındı. Iğdır Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, çevrimiçi ortamda işlenen müstehcenlik suçlarına yönelik kapsamlı bir çalışmanın ardından önemli bir operasyona imza attı. Iğdır Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında yapılan teknik takip, dijital analizler ve delillendirme çalışmalarının sonucunda, suça karıştığı belirlenen kişilere yönelik sabahın erken saatlerinde eş zamanlı operasyon düzenlendi. on Aralık iki bin yirmi beş günü saat sıfır altı sıfır sıfırda gerçekleştirilen operasyonlarda, çevrimiçi müstehcen görüntüleri izleyen, depolayan ve çeşitli platformlarda paylaşarak yayılmasına neden olan şüpheli şahıslar tespit edilerek adresleri tek tek belirlendi. Siber polis ekiplerince yapılan eş zamanlı baskınlarda yedi şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametlerinde yapılan detaylı aramalarda, suçta kullanılan çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Bilgisayar, telefon, depolama aygıtları ve çeşitli dijital ekipmanlar incelenmek üzere emniyete götürülürken, aramalarda ayrıca bir adet kuru sıkı tabancaya da el konuldu. Ele geçirilen dijital materyallerin içerikleri, soruşturma kapsamında uzman ekipler tarafından detaylı şekilde incelemeye alınacak. Şüpheli şahıslar hakkında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi altı ya üç maddesi uyarınca, çevrimiçi müstehcenlik suçundan adli işlem başlatıldığı bildirildi. Emniyet yetkilileri, dijital suçlarla mücadelede kararlı bir şekilde çalıştıklarını, özellikle internet üzerinden yayılan suç içeriklerine karşı operasyonların aralıksız süreceğini vurguladı. Iğdır'da gerçekleştirilen bu operasyonun, siber suçlarla mücadelede önemli bir adım olduğu belirtilirken, benzer suç faaliyetlerinin tespit edilmesi halinde çalışmaların kararlılıkla sürdürüleceği ifade edildi.